Arkadaşlar şimdi sıradaki tüfek 61 santim kantilever ve 65 santim mobi şok. Emrah Mustafa Emrah Bayburtlu, yanlış hatırlamasın. Emrah Mustafa Bayburtlu, Ankara Sincan'dan, Sincan demişim pardon, Ayaş'tan elit erkek kuaförü. Tüfeğimizi şöyle gösterelim. D-DOXCARMS DCX 26 standart üstü kundak. Havada evet arkadaşlar, aşırı bir <laughs> yağmur başladı yine. Tek kurşun atışımız devam ediyor. Hemen namlumuzu söküyoruz. Bu arada namlu söküp takmayı da göstermiş olalım. Namlumuz bu şekilde çıkıyor. Pistonumuzu alıyoruz. 65 santim mobi şok. Namlumuzu takıyoruz. Yağmur çamur fark etmez. D-DOXCARMS Türk komandosudur. Her türlü hava ve arazi şartlarında çalışır. Evet, 65 santim mobi şok ve 1 numaralı şok. Fişeğimiz yine 32 gram 6 numara Zuber. Atışımızı yaptık, hedefimize.
Evet arkadaşlar, şundan tap ayrılmış. 1, 2, 3 tane. Tek kurşun atışımız böyle. Şükrü Kaya. Görüyorsun değil mi? Arkadaşlar grup bandımızda bu şekilde kağıdımız ıslandı. Şöyle sayabilirsek sayalım. Ama saymanın mümkün olacağını pek düşünmüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20, 21, 22. Yok arkadaşlar, sayılmıyor. Şöyle de gösterelim. Yakından zoomlayalım. Ve tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyelim. Kazasız belasız kullansın. Ne diyoruz? D-DOXCARMS. Bildiğiniz bir Türk komandosu kardeşim. Şakası yok.